Merhaba arkadaşlar, hepinize saygı selamlar. Ee, bugün e, Corsa D Essentia olan araçlarımızın e, sis farı tesisatı orijinal hale, orijinal hale çevrilebilir mi? Onunla alakalı video e, çekmek istedim ve şu anda onu çekmeye çalışıyorum. E, şimdi Corsa D arabam iki bin on iki Essentia. E, yani arabamda sis farı tesisatını ben orijinal şekilde aktif ettim. Buna da vesile olan, yani e, onun gazına geldik diyelim. Muzaffer diye bir kardeşim var Ankara'da, arkadaşım var. Sağ olsun onun da desteğiyle e, Global T I S üzerinden şemalar çıkararak bunu yaptık. Normal şartlarda e, eli takım tutan, bu işlere meraklı olan herkesin yapabileceği bir şey. E, yani sis farı aktif ediliyor, edilebiliyor mu? Tabii ki edilebiliyor. Orijinal e, far anahtarıyla e, ön ve arka sisli bir far anahtarı alarak tesisat, tesisatımızı da buna uygun hazır ederek, çekerek bunu yapabiliyoruz. E, ben yaptım. Yapan arkadaşlarım da var. E, yani eli yatkın olan, yapmak isteyen arkadaşlarımız da bunu yapsın diyerekten bu videoyu çekiyorum. E, amacımız Corsa D kullanıcı arkadaşlarımızın e, hani en azından ben de yaparım diyenlerin bunları yapması, e, bilgi vermek. Başka bir amacımız da yok. E, yani sonuçta ben yapabiliyorsam eli takım tutan herkes de yapar diye düşünüyorum. E, mantıken zor değil, mantıken kolay bir şey. Sadece bir tane e, B C M'den, yani iç kısımdan dış kısma bir kablo çekmemiz gerekiyor. E, işin en zor kısmı o, uğraştırıcı kısmı. Onun dışında pek uğraştırıcı kısmı yok. E, şimdi ben bunlar için yani B C M üzerindeki soket, boş soketlere terminal e, almıştım. AliExpress'ten aldım. E, al, gel aldıklarım e, boy olarak aynı ama geniş, büyük olarak geldi. O yüzden e, bir çıkmacıdan şey aldım, soket aldım. E, uygun şekilde, o, te, o terminale uygun, uyacak şekilde bir ona uygun bir tane soket alıp oradaki ucunda kablo olan terminalleri e, kullandım. Yani bunu da yaparken e, kabloları ucuca getirip makaronla, lehimledikten sonra makaronla izolasyonunu yaptım. Yani terminal ucuna, kablonun ucuna takacak terminal temin edemiyorsanız siz de aynı şekilde e, çıkma soket olur. Ona uygun işte varsa bir elektrikçi, oto elektrikçi, bu işleri yapan tanıdığınız veyahut da tanımanıza da gerek yok. Ücreti mukabilinde alıp aynı şekilde kullanarak aktif edebilirsiniz. Ee, şimdi bunun için bir tane bilgisayarda şema hazırladım. Onu paylaşacağım. İsteyene de e, hani maille isteyene de bana mail atana resmin, yani çizdiğim şemayın resmini gönderebilirim. E, arabamda da anlatmaya çalıştım.
İnşallah faydalı video olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, şimdi Essentia arabamıza orijinal sis farı takılır mı? Ve aktif, nasıl aktif edebiliriz? Takarız da aktif ederiz de. Şimdi bunun için şu şekilde çift sisli bir tane far anahtarı almamız lazım. Tamam. Gördüğünüz gibi şu anda yanıyor. Bunu nasıl yaparız? Gelin onu anlatalım. Şimdi arkadaşlar, e, B C, arabamızın B C M'nin bulunduğu yerden, yani iç kısımdan dışarıya bir tane kablo çekmemiz lazım. E, şuradan kablonun çektiğim bir yer var. Daha önce bir video paylaşmıştım içeriden, motor kısmından içeri nasıl kablo çekilir diye. Ona bakabilirsiniz. Üst taraftan delerek bir tane kablo çıkarıyoruz. Çıkarttıktan sonra bu kabloyu uygun yere getiriyoruz. E, sis farı tesisatımızı çekerken e, akümüzden artı eksi voltaj alıyoruz. E, artı voltajımız sis farı rölemize giriyor. E, eksi, eksi şasemiz de direkt sis farlarına gidiyor. Tamam. Yani biz e, röleyi sürecek eksi uç şase ucu, yani B C M'den gelmiş olacak. Tamam. E, bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ben röleyi buraya koydum geçici olarak. E, rölemizin seksen altı numaralı ucuna da şurada gördüğünüz K yetmiş iki denen rölenin yerinden çıkaralım. Gördüğünüz gibi şu kısmına seksen altı, şu rölenin seksen altı numaralı ucuna gidecek buton ucunu şuraya şöyle güzelce sarıp izolasyonu yap, bu röleyi yerine takıyoruz. Bu sadece farımızı açtığımızda ee, rölemize enerjilenmesi için, e, buton ayağının enerjilenmesi için bir voltaj gönderiyor. O kadar. E, uygun yerden kabloyu şuradan ben çıkardım. Siz de uygun yerden çıkarabilirsiniz. Şu araya bastırdım. Hiç problem olmadan buradan kablom geçti. E, şimdi bu sigorta kutularının içine ekstra bir röle için şey yapamıyoruz. E, normalde şuradaydı yanılmıyorsam sis farı rölesi. Şurada olması gerekiyor orijinalden sis farı olanlar. Şimdi bunların alt pabuçları burada yok ve burada e, iki üç kattan oluşuyor bu sigorta kutuları şeyine göre, e, üreticiye göre. Yani bizim bunu ekstradan buraya orijinal bir şekilde yapma şansımız nasıl olur? <laughs> Bu sis, sigorta kutusunu komple değiştirip sis farı standart olan bir sigorta kutusu koymakla olur. Gerek var mı? Gerek yok. Bu şekilde yapılabiliyor.
Ee, videonun sonuna şemasını çizip bilgisayarda çizmeye çalışıp e, ekleyeceğim. Yine anlatayım. Şu şekilde anlatayım daha doğrusu. Ee, orijinal sis farı tesisatını yaparken şu an arabamızda çalıştırıp sis farımızı da yakalım. Onu da gösterelim size. Far, farlarım yanıyor şu anda. Sis farımı da açtım. Daha önce bu şekilde bir video zaten çekmiştim. Gördüğünüz gibi sis farlarım orijinal tesisat üzerinden yanıyor. Ee, B C M'nin de hangi soket olduğunu da göstereyim buradan birazdan. Ne demiştik? Motor kısmından bir tane, pardon, e, B C M'nin oradan bir tane kablo getiriyoruz. Rölenin seksen beş numaralı ayağına giriyor. E, o soketi de göstereceğim şimdi. Ondan sonra şu rölenin şu rölenin alt tarafı kalın olan ucundan çıkan e, kablo rölenin seksen altı numarasını ayağına giriyor. E, şeyden akü kutup başından çektiğimiz artı kablosu rölenin otuz numaralı ayağına giriyor. Rölenin seksen yedi numaralı ayağından çıkan kablo da sis farlarımıza artı uç olarak gidiyor. Yani rölemiz çektiğinde artı ucu sis farlarına gönderiyor. Şasede e, akünün eksi ucu da direkt sis farlarına gidiyor. X I bir soketi şu. E, ben şimdi onu tekrardan sökmeyeceğim. Hani yerinden çıkarmayacağım ama e, bunun üç numaralı pinine, pininden çıkan kablo uygun şekilde motor, yani iç kısımdan motor kısmına geçip e, rölenin üç numara, e, rölenin seksen beş numaralı ayağına gidiyor. Tamam, bu şekilde ben buralardan kablolarımı çektim. Bakın e, yine burada çekmiş olduğum kablolar var girip şeye girdiğim. E, Kararan dikiz aynasıyla e, far yağmur sensörüme enerji almak için kullandığım kablo. E, bunlar için belli kesitler var. İşte sis farına giden kablo sıfır elli. Ondan sonra ne bileyim far yağmur sensörüne giden kablo sıfır otuz beş. Bunların tabii şu şekilde incelerinden olması gerekiyor. Öyle ezbere bir sıfır yetmiş beş, bir buçukluk kablo çekilmiyor. Ona göre uygun kablonuzu çekiyorsunuz. Şu gördüğünüz, yine söylüyorum, ee, yanılmıyorsam bu olacaktı. X I bir soketi. Buradan e, bir tane kablo çıkarıyoruz. Aynı şekilde sis farımızın seksen beş numaralı ayağına gidiyor. E, burada şaşırma olasılığınız yok. Hani hangi pindi şey diye. E, söktüğünüz zaman B C M'nin iç kısmında bu üst şuralarda, üstünde, altında şeyde mesela burası birden başlıyorsa bir, on beş, on altı, otuz, işte otuz bir, kırk beş, kırk altı, altmış şeklinde dört satır o şekilde gidiyor. Zaten içine baktığınızda e, yani B C M'nin iç kısmına ışıkla baktığınızda o rakamları orada görüyorsunuz. Yani e, aldanacak veyahut da yanlış yapacak bir durum yok. E, sayıyorsunuz üçüncü aya, oraya uygun şekilde terminalinizi temin edip kablonun ucuna çakıp veyahut da çıkmacılardan ona uygun soketli, kablolu soket, yani ucunda kablosu olan, devamında kablosu olan bir terminal bulup e, arkasına kabloyu, getirdiğiniz kabloyu lehimleyip e, şeyle e, kabloları birbirine lehimledikten sonra makaronla, yani lehimlemeden önce, lehimlemeden önce makaron geçirip e, lehimleme işlemi bittikten sonra makaronun üstüne getirip ısıtıp izolasyonu yapabilirsiniz. Ben öyle yaptım. E, aldığım terminaller kalındı. AliExpress'ten almıştım şeyden. Yanlış almışız. E, yapabilecek bir şey yoktu. Çıkma soketle o şekilde terminalleri e, uygun şekilde tamamlayıp hepsini aktif hale getirdim.